Hayır.
Neden abi?
Ekonomiden. <laughs> Başka bir şey demeyeceğim.
Yok kardeşim, ne mutlusu, ne Siirt'i, ne hali. Millet açlıktan ölüyorsun, mutlu şey. Ne?
Yok vallahi hiç mutlu değilim abi ben. Niye olacak abi? Hiçbir şey alamıyorsun, hiçbir şey. Hani çalışma imkanı yok. Hani ya Batı'da çalışacaksın, Batı'da iş var, Siirt gibi bir yerde bir iş yok. Bence hiç mutlu değiliz abi.
Dünyanın en mutlu olan insanıyız. Ne demek? He, geçinebiliyoruz. Bol bol geçinebiliyoruz.
Hayır.
Neden abi?
İş bakımı açısından en kötü şehir olarak Siirt diyebiliyorum. Bu birinci neden. Siirt'te çalışılan büyük yetkililer Siirt'te kalmayıp başka şehirlere giderse en mutsuz şehir olarak hala devam edecektir.
TÜİK olunca çok da aslında şey düşünmüyorum çünkü TÜİK'e göre enflasyon %60 yani daha ben aslında bu sonucun doğru olduğunu düşünmüyorum.
Eyvallah, biraz mutluyuz elhamdülillah. Yani mutluluk elimizde. Birlik beraberlik, mesela birlik beraberlik olsa mutlu oluruz tabii. İnsan çalışırsa mutlu olur. Bu savaşlar bitse daha da mutlu olacağız inşallah. Tek moralimizi bozan işte Filistin'deki, Gazze'deki bu olaylar.
Şimdi mutluluk insanın beyninde bitiyor. Yani eğer beyninde bitiremezsen neye sahip olursan mutlu olamazsın.
Siirt'te sanayi kolu yok. Bu yüzden işsizlik had safhada. Gençler işsiz oluyor. Ve doğu illeri arasında olduğu için yatırım da pek fazla olmuyor. Bu yatırım da olmayınca Siirt ulusal çapta böyle gelişim sağlayamıyor. Böyle gelişim sağlayamayınca da fizyolojik ihtiyaçlarını karşılayamıyor. Fizyolojik ihtiyaçlarını karşılayamayınca da gençler mutsuz oluyor işte.
O yukarıdaki.